Az verilmiş demek haşir hakkında fazla verilmemiş. Yoksa verilmemiş olur mu? Mesela haşir diyor bir tanesi çıkmış. Çıkmış hutbede. Lan bilmiyorsan bilmiyorum deme, bilmiyorum. Haşir diyor nakildir, aklı değildir diyor. Kuvvetli imana gidilir. O, o ki aklı değildir. Akla niye teklif edilmiş iman et diye? Yani inkar et mi demek isteniyor o zaman? Madem haşir aklı değildir, akla niye muhatap alınıyor? Buna iman et nasıl diyorsun o zaman? Nasıl denilecek? Haşir hem naklidir hem aklidir. onuncu söz ispat ediyor. yirmi dokuzuncu söz ispat ediyor. E bakın buna aynı cevap verdim. Ki yirmi beş dakika ders yapıyorum. Hem de sizin gibi böyle ille kafayı sallayan insanlarla değil. Milli Görüş Camisi'nde Bremerhaven. Bakın girin nurdersi nokta com Bremerhaven Milli Görüş Camisi'nde Cuma vaazı diye, e, ahiretin ispatı diye. Bak ona kızarak o dersi yaptım orada. Bakın görün. Yani kısa olsun. Niçin oraya gösterir? yirmi beş dakikada hep örnek kullandım. Ahir hem aklidir hem naklidir. Na, eğer akli olmayan bir şey akla teklif edilmez. O zaman akla inkar et oluyor.
Önceki yüzyıldakiler nurani temsilleri anlamadığından dolayı belki akli olarak.
İhtiyaç yok.